PERSLER tarafından kaçırılıp esir alınan Roma İmparatorunu biliyor musunuz? Roma İmparatoru Valerianus iki yüz elli üç yılında imparatorluğun başına geçmiştir. O yıllarda Roma'nın en büyük düşmanı Persler Anadolu'da hak iddia ediyorlardı. Bunun üzerine Pers kralı birinci Şapur ordusuyla Anadolu'ya hareket etti. Bunu öğrenen İmparator Valerianus Anadolu'yu savunmak için ordusunun başında harekete geçti. Anadolu'da karşı karşıya gelen iki ordu savaşa girişti. Savaş sonunda Roma ordusu Persleri geri püskürttü. Valerianus tedbir amaçlı Edessa kalesine çekildi. Bir süre sonra kalede bu kadar çok askerin yiyecek ve temizlik ihtiyacı giderilemedi. Bunun sonucunda kalede veba hastalığı ortaya çıktı. Bu kötü durumu gören Valerianus birinci Şapur ile barış yapmak istedi. birinci Şapur'a mektup gönderdi. Bu teklifi kabul eden birinci Şapur Valerianus'a tek başına söylediği yere gelmesini istedi. Söylenen yere giden Valerianus bir çadırın içine girdi. Hemen sonrasında çadırın etrafı Pers askerleri tarafından kuşatıldı. Pers askerleri tarafından esir alınan Valerianus Şapur'un karşısına çıkarıldı. Şapur Valerianus'a acımayarak ona işkence yaptırmış, sonrasında Valerianus'un ağzına eritilmiş altın dökerek öldürmüştür. Dostlarım, son olarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim.